GTA 6 ile seride ilk defa çocuk karakter görebiliriz. Josh Marston gibi bir karakter GTA'ya transfer olacak gibi.
Şu sıralar oyun dünyasının gözü kulağı GTA 6 için gelecek ilk fragmana çevrilmiş durumda. Rockstar Games'in resmi GTA 6 duyurusu, ismi farklı olabilir. Sonrasında tabi oyunla ilgili iddialar ve dedikodular da arttı. Gelen son haberlere göre ise yeni oyunla birlikte seride bir ilke daha imza atılabilir.
GTA severlerin çok iyi bildiği gibi Rockstar Games bu seride çocuk karakterlere yer vermiyor. Yani ister Vice City, ister Liberty City, isterseniz de Los Santos'u köşe bucak gezin. Bir tane bile çocuk karaktere rastlayamazsınız. Bunun en büyük sebebi ise şiddetin bu kadar yüksek olduğu oyunda çocuk karakterlere yer vermek istenmemesi olarak açıklanabilir. Firma bu geleneği ise dolaylı olarak GTA 6 ile bozacak gibi duruyor. Diğer taraftan firma özellikle Red Dead Redemption serisi ile bu olguyu biraz değiştirmeyi başarmıştı. Örneğin John Marston'un oğlu olan Jack karakterini hem Red Dead Redemption'da hem de devam oyununda görmüştük. GTA 6'daki çocuğun da benzer bir şekilde görüneceğine inanılıyor.
Ayrıca GTA 5'te Michael De Santa'nın Tracy ve Jimmy adında iki çocuğu vardı. Ancak Tracy 22, Jimmy ise 20 yaşında olduğu için aslında çocuk olduklarını söylemek zor. GTA 3'ün beta sürümünde çocukların ebeveynleriyle birlikte sokaklarda dolaştığı söyleniyordu fakat bu konuda şimdiye kadar Rockstar Games'ten bir doğrulama ya da açıklama gelmiş değil.